Evet. Sade gibi görünen ama gerçekten de zor bir soru. Biraz değişik bir soru. Şimdi X, Y, Z sayıları pi bölü 4, 3 pi bölü 4, 5 pi bölü 4 kümesinin elemanlarıymış. Bölgelere göre işaretleri bir not etmemde fayda var. Pi bölü 4 dediğim açı 45 derecelik açıdır. Birinci bölgededir. 3 pi bölü 4 135'tir. İkinci bölgededir. 5 pi bölü 4 225'tir. Üçüncü bölgededir. Şimdi birinci bölgede bütün açılar sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant, sekant, kosekant hepsi artı olduğu için buraya not etmiyorum. Şimdi ikinci bölgedeki işaretleri bir not edelim. İkinci bölgede sinüs artıdır. İkinci bölgede tanjant eksidir. Sekant eksidir. Sekantla kosinüsün işareti aynı. Bunu bir not ettim. Cebimde dursun bu. Üçüncü bölgede sinüs eksidir. Tanjant artıdır. Sekant eksidir. Bunu da not ettim. Şimdi sıralamada küçük küçük şeklinde ne olabilir? Alternatif durumlar nedir? Bir eksi küçük, artı küçük, artı olabilir. Burada şu durumu direkt devre dışı bırakıyorum. Birinci bölgede hepsi birden pozitif olduğu için eksi küçük, eksi küçük, eksi gibi bir ihtimalim yok. Üçünün birden eksi olduğu öyle bir durum yok çünkü. Üçü birden eksi olmayacağına göre birinci eksi, ikinci artı, üçüncü artı olabilir. Şimdi bu durumda ne olacak? Tek tek bakalım. Şimdi sin x tan y sec z eşitsizliğinin verildiğini görüyorum. Sinüs x'in negatif, tanjantın pozitif, sekantın pozitif olması gerekiyor. Şimdi sekanta bakıyorum. Burada eksi, burada eksi. O zaman ne olması lazım sekantın? Mecburen birinci bölgede olması lazım. Bu birinci bölgede olan, yani sekant z'yi pi bölü 4 almalıyım. Z'yi pi bölü 4 alırsam, z'yi pi bölü 4 alırsam tanjant artı olacak. Tanjantı da mecburen 5 pi bölü 4 almalıyım. X, Y, Z sırasıyla şöyle olacak. Evet. Burada tanjant için aslında tanjantı 5 pi bölü 4 alsam ne oluyor? Artı oluyor. Pi bölü 4 alsam ne oluyor? Alamıyorum. Olmuyor. Yani sinüsü 5 pi bölü 4 alsam artı oluyor. Evet, alternatif tek durum bu oluyor. Başka bir şey yapamıyorum. Şimdi böyle bir sıralama mümkün değil. Sinüs 5 pi bölü 4 eksi olacak. Tanjant artı olacak. Sekant eksi olacak. Sekanta mecburen pi bölü 4 oturduğu için ve tanjantı artı seçmek zorunda olduğum için 5 pi bölü 4 alamıyorum. Mecburen tekrar pi bölü 4 alıyorum. Ne oldu o zaman? Böyle bir durum söz konusu değil. Otomatikman devre dışı kaldı. Böyle bir ihtimalimiz kalmadı. Yani eksi küçük artı küçük artı gibi bir sıralamamız yokmuş. Onu anladım. Şimdi Burada tabii şey esaslık gösteriyor. Sinüsü 5 pi bölü 4 alamıyorum. Çünkü 5 pi bölü 4 aldığım zaman tanjantı mecburen 3 pi bölü 4 alamıyorum. Tanjant çünkü ikinci bölgede eksi, bunu devre dışı kaldı. Şimdi ikinci duruma bakalım. Başka ne olabilir? Eksi küçük eksi küçük artı olabilir. Buna bakalım. Bu durumda ne olacak? Sinüs x negatif, tanjant negatif, sekant pozitif olacak. Peki sinüsün negatif olduğu bir tane yer var. 5 pi bölü 4. Onu şöyle göstereyim. Sinüs sadece 5 pi bölü 4'te negatif. O zaman x'e 5 pi bölü 4 gelecek. Tanjant nerede negatif? Burada negatif, birinci bölgede pozitif. O zaman buraya mecburen 3 pi bölü 4 gelecek. Sekanta da zorunlu olarak pi bölü 4 gelecek. Başka bir durum kalmadı. Şimdi bu olası bir durum. Sağlanıyor mu? Bir bakalım. Sayı değerlerine bakmamız gerekiyor. Sinüs 5 pi bölü 4 dediğim şey sinüs 45 1 bölü kök 2'dir. İşareti negatif olduğu için bu eksi 1 bölü kök 2. Tanjant 225 derece. Tanjant 225 derece. Pardon, tanjant 135 derece. 1 eksi 1'dir. Onları yerine yazalım. Eksi 1'dir. Sekant pi bölü 4'te kosinüs pi bölü 4 kaça eşit? Kosinüs pi bölü 4 1 bölü kök 2'ye eşit. Bu da onun tersi, kök 2'ye eşit olacak o zaman. Ama hiç burayı bulmama gerek bile kalmadı. Niye kalmadı? Çünkü eksi 1 bölü kök 2 sayısı eksi 1'den küçük değil. Eksi 1 daha küçük. Eşitsizlik sağlanmadı. Demek ki dizilim böyle de olmayacak. Aslında bir nevi permütasyon kombinasyon sorusu gibi davranıyoruz. Geriye ne kaldı? Artı küçük artı küçük artı olma durumu. Şimdi bu durumda ne olacak? Sinüs, tanjant ve sekant pozitif olacakmış. X'e 3 pi bölü 4, y'ye 5 pi bölü 4, z'ye de pi bölü 4 seçersem üçünü birden artı yapmış olurum. Bunu nasıl emin oluyorum? Sekant burada, burada eksi. Sekantı mecburen pi bölü 4 almalıyım. Sekantı pi bölü 4 alırsam ya sinüsü 3 pi bölü 4, tanjantı 5 pi bölü 4 alacağım ya da sinüsü 5 pi bölü 4, tanjantı 3 pi bölü 4 alacağım. Artı artı olacağı için tek türlü sıralamamız oldu bu. Şimdi buradaki sayı değerlerini de bir bulalım. Sinüs 3 pi bölü 4 neye eşit? Pozitif olduğu için 1 bölü kök 2'ye eşit. Tanjant 5 pi bölü 4 neye eşit? 225 derece. Bu üçüncü bölgede tanjant pozitifti. 1'e eşit. Sekant pi bölü 4 kaça eşit? 1 bölü kosinüs pi bölü 4'tür. 1 bölü kök 2'nin tersidir. Kök 2'ye eşit.
Bu eşitsizlik sağlanıyor mu? Evet, sağlanıyor. O zaman sıralamamız bu şekilde olacak. Şimdi buna göre ben şu pi bölü 4, 3 pi bölü 4, 5 pi bölü 4'ü küçükten büyüğe doğru bir sıralayalım. Eşitsizliğimiz böyle olacak. Pi bölü 4, pi bölü 4 neye karşılık geliyor? Z'ye karşılık geliyor zorunlu olarak. 3 pi bölü 4 şuradan kopya çekiyorum. 3 pi bölü 4 neye karşılık geliyor? X'e karşılık geliyor. 5 pi bölü 4 de Y'ye karşılık geliyor. Eşitsizliğimiz o zaman Z küçük, X küçük, Y şeklinde olacak. Yani cevabımız D seçeneği oldu.